Melo ne konuşacağız bu videoda?
Bugün ship konuşacağız.
Ship.
Bütün shipleri eleştireceğiz.
Ve mahvedeceğiz.
Hazır mısınız? Ve siz bu shiplerin kim olduğunu bilemeyeceksiniz. Yorumlara tahmin etmeye bekliyoruz ama biz size asla doğrularını söylemeyeceğiz. Neden boşu boşuna boku bokuna linçlenelim?
Bir erkek grubunda 4. jenerasyon inanılmaz büyük bir ship. Ve ben bunun bir suç olduğunu düşünüyorum ya.
<laughs> Suç.
Suç yani. O kadar nefret ediyorum ki bu ship'ten. Bir insan bir ship'ten bu kadar nefret edebilir.
Bakın ben bu ship'in ficlerini okudum. Ficleri okey, bakın ficleri okey.
Ben de okudum.
Ficlerini okuyabilirsiniz, şey yapabilirsiniz ama artık bunların ship'i şey seviyesine gelmiş. Manyaklık. Bu ship yüzünden diğer idolleri küçük görme, onları hakaret etme onlara, birbirinden uzak, hani gerçekten çok başka bir takıntılık, sapıklık, sapkınlık haline gelmiş bu. <laughs> Ben ama abart, taciz.
Ve ben neye benzetiyorum biliyor musun? Üçüncü jenerasyonda yine bir erkek grubunda buna benzer bir ship var. Ben 4. jenerasyonun ship'imin bu ikisinin olduğunu düşünüyorum ya.
Bakın düzgün, adam akıllı shipleyenlere gerçekten saygım var.
Aynılar.
Shipleyebilirsiniz. Kimse sizi shiplemeyin demiyor. Bu sizin en özgür hakkınız.
Elhamdülillah Minsungcuyuz ya.
Evet.
Minsungcular kadar rahat böyle. Hani umurunda değil dünya.
Değil mi ya?
Lino gidiyor birine poposunu elliyor. Minsungcular diyor ki onu da ellesin. Ne olacak?
Hepsi senin. <laughs>
Hepsi senin ya. Sonra Jisung'a geri dönecek sonuçta.
Bence sizi kazıklıyorlar. Bu tam bir sizi çekmek için yapılan bir şey. Birbirlerine yakınlıklarının ben tamamen kitleye yönelik oyunculuk olduğunu düşünüyorum. Heh.
Bence hiçbir şey eklemeye gerek yok. Çünkü tam böyle kararını anlattım.
Değil mi? Bu toksik kitleye çekebilmek için.
Toksiksiniz ya. Toksiksiniz ve çok sinir bozucusunuz. Susun be.
Bakın bu shipi shipleyin.
Her videomun altına ya.
<laughs> Gerçekten.
Her videomun altına abla shipliyorum. Shiplemiyorum.
<laughs> Anladınız mı?
Abla şu mu bu mu? Bu. Shiplemiyorum. Bir de bu deyince hayır bu diyorsun. O değil. Onları konuşmuşken 3. jenerasyondaki bu erkek grubunu da konuşalım. Erkek grubundaki ship'i. Siz manyak mısınız? Yeter la.
Gerçekten yeter.
Ya yeter. Servis oldu o kadar belli ki. Abi bu kadar belli olabilir. Adamlar düz ha.
<laughs>
Düz.
Straight.
Straight. Straight kids.
Shiplemenin gerçekten bir dozu var. Gene diyorum, gene diyorum. Shipleyin. Kimse sizi shiplemeyin demiyor ama dozu ya.
İstediğini shiple ya.
Doz, doz ya, doz.
Ben Taeyong'la Jin'i shipliyordum lan. Bak o kadar yani. Shiple. Ama rahat. Rahat ol. Ya sen ananı savunmuyorsun. Babanı savunmuyorsun. Sen benliğini savunmuyorsun. Anandan gerçek.
<laughs> Yönelimleri ne olabilir? Hiç kimse %100 bir şey diyemez yönelimleri hakkında. Onlar en iyilerindedirler.
Ben derim düz.
<laughs> Hani çıkıp da atıyorum. Size göre düz değiller ama bizde <laughs> çıkıp bir taktı koluna kızı getirdi, anladınız mı?
Ha, bu gay mi? Bu gay mi? Evet, ne yapacak?
Gidip de kıza ne yazacaksınız? Geber falan mı? Hani bu boyuttasınız.
Evet, evet.
Bu boyuttasınız.
Melek, bir de şuna ben çok karşıyım. Bana diyorlar ki, aa sen Seungmin kocam diye geziyorsun. Seungmin ileride bir ilişki yaparsa ne yapacaksın? Allah mesut etsin kardeşim. Ben Seungmin'in sahibi değilim ki. <laughs> Ben burada içerik üretiyorum kocam. Ben bunun böyle olmadığını bilerek konuşuyorum. Sizi bazılarınız bunun farkında değilsiniz.
İronini anlamıyorsunuz.
Onlar sizin değil.
İroniyi açın.
Onlar sizin değil. Onların kendi hayatları var. Onlar sizin medyada gördüğünüzden çok daha farklı insanlar. Onlar medya eğitimi alıyor. Farklı kişiliklere bürünüp sizin karşınıza kameralara çıkıyor.
Belki çok minnoş adam. Ama bir bakıyorsunuz GBT'sine bütün pislik var. <laughs> Nereden biliyorsunuz? <laughs>
Siz Big Bang'in başına gelenleri görmediniz mi? Ne rezaletler. Ya Hyuna eniştesi çıktı be.
Bakın çok güzel fikleri var. Dehşet fikleri var. Etkisinden çıkamadım hala. Ben bunu diğer videoda da söyledim. Her yerde söylüyorum. Fiklerine bayılıyorum. Ama çıkıp da anandan real, babandan <laughs> real, senden real, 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 real diye gezmiyor. Olabilir, olmayabilir.
Melek.
Size ne?
Anandan real.
<laughs>
<laughs> Dördüncü jenerasyon yine bir erkek grupları. Genelde erkek gruplarının shipleri daha toksik olur. Çünkü gay fetişiniz var.
Görüyorsunuz.
<laughs> Bak gerçekten gay fetişiniz var abi. İnsanları, gay olmayan insanları bile gay göstermeye o kadar bayılıyorsunuz ki adamlar rahatsız olduklarını belli etse bile, ki bunlarda biraz flörtelik var, ben biliyorum yani, o kadar hani anlayabiliriz.
Biz de şipledik biz.
O kadar bunu irdelediniz, irdelediniz ki yan yana gelmeye bile çekiniyorlar. Bu çok üzücü bir şey aslında.
Diğer grupların başına geliyor. Ayırıyorsunuz bir üyeleri birbirinden. Üyeleri birbirinden uzaklaştırıyorsunuz ya.
Ya insanlar hayatlarına devam ediyor ama kamera karşısındayken rahat olamıyorlar. Anladınız mı? Ya da dışarı çıktıkları zaman şu hareketlerinize dikkat edin. Etmek zorunda değil ki adam ya. Bıktım sizden ya. Ay çok sinirlendim şu an.
Ama haklısın ya. Kusura bakmayın ama siz hastalıklısınız ya.
Wow. Melo.
Öyle ama.
Wow. Bu normal olamaz yani.
Gidin başka bir şey bulun kendinize. Dert, başka uğraşı, hobi mobi bulun ya.
Hayat edin. Git dışarı çık, çimlere dokun. Çimlere dokun biraz. Elle çimeni biraz. Toprağa sok elini. Elektriğini alır.
Ben gülmekten çekiyorum.
<laughs> Çıkar çoraplarını gez.
Biraz elektriğini at. Bu sinir, bu stres.
Ne bu menopozlu karı tavırları ya.
Gerçekten ya. Yapmayın kendinize bunu ya. Bu kadar önemli değil. It's not that deep. Allah cezanızı vermesin. Kız kendine gel.
<laughs> Ben de yakıştırdığım ünlüler oluyor, hani şeyler oluyor. Ama bunlar gidip de başkalarıyla sevgili olunca işte şey oluyorum hani keşke bunlar olsaydı diyorum ve yoluma devam ediyorum. Bir daha hatırlamıyorum isimlerini yani.
Yine dördüncü jenerasyondan bir kız grubu. Kız grubunun şipi var. Gruptaki üye, şiplenen üyelerden biri gidiyor bir sevgili yapıyor. Siz gidiyorsunuz. Bu kızı öyle linçliyorsunuz. İşte sen fanlarına ihanet ettin. Bunu nasıl yaparsın da şöyle de böyle de diyorsunuz. Kız özür mektubu yazıyor. Tatmin olmuyorsunuz. Linçlemeye devam ediyorsunuz. Hatta şirketin önüne ne yapmışlar biliyor musun? Şirketin önüne hani böyle üzerinde yazı olan şeyler falan onlardan yollamışlar.
Evet biliyorum onları.
Ve şey diyorlar, tehdit ediyorlar kızı.
Oha.
Eğer özür dilemezsen ya da işte sevgilinden ayrılmazsan albümleri almayız. İşte şarkıların dinlemelerinde düşüş olur. Başarısız bir grup olursunuz. Sizi asla desteklemeyiz. Lan sen ne için dinliyorsun o zaman bu insanı?
Ben size hastalıklısınız dediğimde gerçekten haklı olduğumu düşünüyorum.
Oğlum bak bunu şeyler çok yapıyor özellikle. Kore'deki insanlar.
Evet.
Ya o Kore fan, K-fanlar. Ya onlar sizin malınız mı pardon?
Gerçekten.
Çok kız ayrıldı sevgilisinden.
Hayır, tapulu şey gibi. Belki evlenip mutlu çocuğu olacaktı.
Belki bak kimi takdir ediyorum biliyor musun? Taeyang adam kadına aşık oluyor. Karısı aşık oluyor.
Bakayım.
Çok şeyler yaşıyorlar ve bütün medyada bunlar konuşuluyor. Ama adam kadından vazgeçmiyor ve şu an evliler ve çocukları var. Ve çok mutlular. Adam çünkü bakmadı. Tebrik ediyorum. Bir de YG de ama çok şey yapmıyor ya hani.
Helal olsun.
Yani çok bu olayları takan bir şirkette değiller. O da güzel ama kadın da çok güzel. Sizin idolleriniz de bir gün böyle şipliyorsunuz ya erkolara birbiriyle. Gidecek, evlenecek, çocuk yapacak, böyle mal gibi kalacaksınız. <laughs> Şip konusu değil ama yine fanların bu böyle linçlediği birinden bahsedeceğim. Üçüncü jenerasyon erkek gruplarından. Adam evleniyor, çocuk yapıyor ve siz onu sevmeyi bırakıyorsunuz. Konser veriyorlar. Adamı kimse alkışlamıyor. Kimse tezahürat yapmıyor. Adam kendini tanıtır. Herkesi tanıtırken kendini wow, wow, wow. Adam kendini tanıtıyor.
Adam evlenip çocuk yapmış. Ne yapsaydı çürüse miydi?
Şey demeyi biliyorsunuz, bu genler çoğalmalı işte çok yakıştı bilmem ne. Bu genler erkek erkeği nasıl çoğaltacaklar? Omegaverse'de mi yaşıyoruz? <laughs> Pardon da yani.
Ya gerçekten bak en nefret ettiğim şey şu. İnsanların mutluluğu neden sizi bu kadar sinirlendiriyor?
Adam evlenmiş mutlu, sizin onun için onunla sevinmeniz gerekiyor. Asıl fanlık budur.
Doğru söylüyorsun ve bir şey var. Onunla evlenmese sen de mi evleneceksin? Sen kendini ne sanıyorsun? Sen Türkiye'de yaşayan bir ucubesin. Ben Türkiye'de yaşayan bir ucubeyim. Bu Türkiye'de yaşayan bir ucube. Adam Kore'den seni bulacak. Büyük ihtimalle 12 yaşındasın. 12 yaşında seni bulacak. Adam 26 yaşında minimum.
Bakayım mı yaşına?
Hayır, başka herhangi birinden bahsediyorum.
He.
O zaten 31 lan. Adam minimum 26 yaşında. Baban yaşında adamla konuşmaya, şey yapmaya utanmıyorsun. Hayaller kuruyorsun. İyi misin? <laughs> Kafan iyi mi yani? İki kişi var ship olarak. Kendini üçüncü olarak araya dahil ediyor. Ya bu delululuğun hangi seviyesi? Yok orji yapın.
Abi üçüncü ne?
Yok beni aralarına alsınlar.
Manyak mısınız?
Ne yapacaksınız? Ping pong mu? Fikleri okuyup bunları böyle gerçek gibi düşünüp öyle hayatlarına devam edenler var. Hani yükseliyorlar bunlara. Arkadaşlar bir de şeyler çok komik. Gruplar arası şiplenme var ya. İki grup var. İki grup. Hatta üç grup var. Üçüncü jenerasyondan. İki kız grubu, bir erkek grubu. Bunlar birbirleriyle böyle o kadar o kadar böyle şiplenmiş ki hani artık şey ensest falan. O kadar yani. O kadar birbirlerine girmişler. Allah cezanızı vermesin. Ne yapıyorsunuz?
Siz ship işini ne sanıyorsunuz bilmiyorum ama siz ship işinden anladığınız şu, gözlemlediğim kadarıyla. Bir ödül töreninde bir yerde, herhangi bir yerde bir idol diğer idole selam verdiğinde ship bunlar sevgililer, başkaları araya girmesin oluyor.
Canlandıralım mı? Bak şöyle. Sen böyle uzaktasın benden. Tam aramızda 20 metre var.
Tamam.
Ben yanımda arkadaşımla konuşuyorum.
Ben bakıyorum.
Konuşurken yanlışlıkla seninle göz göze geliyoruz. Sonra ben önüme dönüyorum. Hiç umurumda olmamış. Sonra şey yazıyorlar. Aa anladık seni. Ne anladın lan? Adam bakmaz. Kör mü olsun adam? Ne anladın? Ne anladın Yurdagül?
Hayır, siz bir törene gitseniz şey yapsanız etrafınızda hangi idoller var, kimler var bakmayacak mısınız?
Hayır onu geç. Adam hani mal gibi etrafına bakıyordur ya. O an hani ben mesela aptal gibi etrafıma bakabiliyorum.
Ben ne oluyor burada, neredeyiz şimdi falan, ne yapıyoruz diye bakarım yani.
Ha, aynen hani bakıyorum kimler var ne var. Aa evet o da varmış tamam. Tamam dibin düşebilir. Dibin düştüğünü belli edersin böyle.
Böyle bakarsın yani. Şu tayfa da var. Aslında bu biraz shiplerden çok shipleyenleri konuşma oldu ama.
Evet.
Benim idolüm hayatı boyunca asla sevgili yapmamıştır. Ya ben bize sadık.
Bir de sıçmıyordur, evet, <laughs> onu da söyle.
Ben ne dedi geçen bir tane şeyde röportajında biliyor musun? 27 yaşındayım. Hiç sevgilim olmadı mı sanıyorsunuz?
Ayakta alkışlamak istiyorum.
Hiçbir sevgilisi olmadı sanıyorsun.
Adam belki hobaley. Siz konserlerde neler dönüyor haberiniz var mı? Öğrenin de gelin. <laughs>
Sen çok yakından tecrübe etmiş gibisin ama.
Yok yok. <laughs> Tövbe haşa.
Okey. Umarım öyle değildir. İdolleriniz o kadar pislik, iğrenç insanlar olabilir ki. Çok kötü bir insan olabilir ya. Gerçekten.
Belki herifin çok istikrarlı giden bir gece hayatı var. Ya da kadının. Nereden biliyorsun?
Var bu arada. İdoller arasında çok şey var.
Olabilir.
Sandviç olayını biliyor musun? Ha yok. <laughs> Music Bank işte ödül şovları var ya. Ödül şovlarının arkasında sandviç veriliyor bir tane. Böyle reçelli yumurtalı bir sandviç. O sandviçin içine numaralarını koyup beğendikleri idole veriyorlar. Neler yapıyor? Sandviçle tek çıkma teklifi ediyor adam.
Kağıdı da yiyormuş.
Seversin. <laughs> Ben yapardım. Bana veriyormuşlar sandviç. Ben yiyorum. İçinde kağıdı da yemişler. <laughs> Beni aramadın. Ne araması ya? Kağıt vardı. Ne kağıdı? <laughs> Yedim ben onu. <laughs> Sim sıçıyor senin idolün. Osurduğunda da gökkuşağı çıkıyor Allah'ım sana. <laughs> Ya bok konusuna çevirdik yine bunu ya.
Biz de şipliyoruz.
Bey biz de şipliyoruz ya.
Ama siz bizim ne toksikliğimizi gördünüz.
Evet.
Gidip de yazdık mı herhangi bir idole? Ayrılın. Yan yana gelmeyin. Geber. Olmaz böyle. Şip konuşmadık. Şipleyenleri gömdük yani. Videonun adı bu olsun.
Evet.
Şipleyenleri buna koyuyoruz.
Bizim dürümlerimiz nerede kaldı?
<laughs> Ben de onu düşünüyorum.
Nerede?
Onu da şipliyorlar.
Ne zaman?
Gördüm.
Ben görmedim.
<laughs> Sen görüyorsun ben İnanmıyor musun?
<laughs> Benim o konuda bir bilgim yok. Sen kendin konuş onu.
Bir tane şip var.
Evet.
Erkek erkeğe gene.
4. jenerasyon. Bu arada erkek erkeğe şip olmasına karşı değiliz ha.
Ha, evet. <laughs>
Gaylere de karşı değilim. Benim arkada bayrağım var kocaman.
Benim ablam yani. <laughs>
Arka Melek eğil. Bak bayrağı görüyor musun? Orada küçük bayrak var. Ne bayrağı?
Bunlar arkadaşlıkları çok tatlı. Çok tatlı bir arkadaşlıkları var. Ve çoğu fan bunların arkadaş yakın arkadaş olduklarını biliyor, şiplemiyor. Ama o toksik kit Allah kimsenin <laughs> başına vermesin. Allah kimsenin eline düşürmesin, onların eline düşürmesin kimseyi.
Amin ya Rabbi.
Bunları şipliyorlar.
Ben hiç duymamıştım bu arada.
Ve mumutları yok. Mumutları yok. <laughs>
Olmaması çok normal değil mi? Çünkü görmüyorsun.
Mesela neyi shipliyorsun?
Dördüncü jenerasyon yine.
Yine erkek <laughs> grubu olacak ama.
Yine erkek grubu. Ya tam toksik diyemeyeceğim ama grupta olan iki üyeyi çok shipliyorlar ve üyelerden, shiplenenlerden bir tanesini başka biriyle shipledikleri zaman aman yarabbi. Aman yarabbi.
Sanki suç işlediniz.
Hayır, hayır shipleyemezsin, onun kocası var.
Biri cinayet işlese ya da bir suç işlese bu kadar sesinizi çıkarmazsınız. İnsanların düşüncelerine, fikirlerine hani saygı duyun. Fikir özgürlüğü denen bir şey var ya. İnsanlar fikirlerini özgürce dile getiremeyecekse neden yaşıyoruz? Şunu bir öğrenin gelin ya. Şaka gibi. O onu shiplemek istiyor. Sana ne ya? Ben ne yapıyorsun?
Bıko. Bıko yani. Bıko. Beraber. Bıko.
Bıko.
Geri zekalı.
Salak. Mal.
Mal. Teşekkürler. Buna çalışmadık bu arada. Bunu yıllardır yapıyoruz.
Evet, bizim bu mistik hareket.
Olmadı.
<laughs> Olmadı ha. Bir daha.
Bir daha bir daha. Buna çalışmadık bu arada. Bunu yıllardır yapıyoruz.
Slay.
İşte bu. Teşekkürler. Daha çok var da yani ben girmeyeceğim. Çok boğazım ağrıdı bağırmaktan.
Yeter, çok konuştuk bir de ya. Evet, ben bir de bayağı bağırdım ha.
Shiplemeyin.
Toksik fanlar yeter.
Durun. Dur.
Stop.
Stop. İrenin Mr. Rover, Rover, Rover. I'm coming over, over, over. Call me Rover, Rover, Rover. I'm coming over. İrenin Mr.